Selamlar herkese. Bugün öteki evimize gideceğiz. Orada garaj satışı yapacağız. Ya sen ne tatlısın. Bu arada şu çadırı da satacağız. Keşke Türkiye'ye getirebilsem ya. Çok ağır anasını sattığım şeyi. Başka satışımız da var. Başka çadırlarımız falan da var. Buradan Marine deposuna gideceğiz. Marine'in eskiden de Marine deposu vardı. Şimdi yavaş yavaş boşaltıp garaj satışı yapacağız onları. Marine'in depo savaşları videosu yapmıştım. Marine'in deposu olduğu için işte e, deposuyla ilgili bir video yapmıştım. İşte oraya oraya gitmiştik, bir şeyleri almıştık, öteki eve götürürken falan filan. Yanlışlıkla sildiğim iki tane video. <laughs> Ya uygulamada ha, uygulamayı yüklemiştim. Uygulamada editliyordum işte. Ve hafızamda yer kalmadı. Yanlışlıkla iki videoda hani bir sürü video yapmıştım üst üste, hiçbirisini silmemiştim. Hani bir baktım uygulamada yer kaplıyor bunlar. Bütün uygulamadaki videoları sildim. O an düşünemedim. İki tane editlediğim videoyu da silmişim. Şimdi gideceğiz e, Marine deposuna. Hadi görelim neler olacak. Somari. Bye bye.
Bunu.
Balon. Güne biraz problemle başladık. <laughs> Mari Tayland usulü.
What? Thailand?
Tayland style oksijen.
Oh, the stress reliever helps. You like one too, sweetie?
Bir saattir bir saattir şey anahtarı arıyor. Anahtarı bir yere koymuş, bulamadı ve çantasının içinde diplerde bir yerlerdedir.
So hot.
Bu kadınların çantasında ne var böyle ya?
So hot.
<laughs> Her şey çantaya sığıyor.
Yeah. What shit are you talking?
Marine deposuna geldik işte. Şimdi depoda en son kalan parçaları alıp satışa gideceğiz. Hava çok yağmurlu. Why you are so serious?
What are you saying?
I'm telling uh, we will pick up all stuff and we will go to sell today, but it's looking like rainy day.
Yeah, my fucking luck.
<laughs> And next weekend is rainy too.
But yeah, I want to say, you know, I made a video of my storage unit before, like you told me to.
Okay, I will share your storage unit.
Freaking YouTube.
I I erase by
YouTube wanna be influencer person.
yeah, I want to be, I will be your influencer. It is leftover. It's not leftover, it's the last things in our... I my strong wife. Bunlar son kalanlar. Bunları arabaya atıp hemen gideceğiz satacağımız yere.
Oh my god, is that a rat?
Rat is good. We can eat.
Oh my god.
Depoyu boşalttık. Arabayı fullledik. Şimdi işte götüreceğiz bakalım. Bol şans bize bu havada. Bu havada da kimse dışarı çıkmaz ya. Burası böyle birkaç tane sokağı var. Sonra burada her yerde depolar var. Depo savaşı. Ya video çekmiştim ama yazık ettim videoya. Bu sokak bitiyor. Öteki tarafta var. Buranın arkasında da yerler var. O gösterdiğim yerin arkasında galiba şeyler var işte. Bu donduruculu işte belli derecede ısıtılabilen, belli derecede hani sabit tutulabilen dolaplar var.
And you just stop in the front office so you can look at the, the hours.
İnsanlar burada eğleniyor. Dondurma yemeye geldim.
No, we're not going for the ice cream because she was cold. This is the market with the cider donuts. I got out with the cider donuts.
Okay. Okay, donut.
No dondurma?
Donut ya. I don't know. You told ice cream.
Oh, what is she saying ice cream?
I told dondurma.
Oh.
You told ice. I have record.
Oh. Okay, no, I'm just, whatever.
<laughs>
Anyway, we're just going to a market.
Okay.
Jeez, look at
You are so pretty. Jeez.
Of course, sweetie.
Somali, you stay in the car.
<laughs>
Adios Somali. Bye bye.
That's what she said, mommy opened. <laughs>
Mari böyle bir yere getirdi. Bakalım buranın donatları çok iyiymiş dedi. Deneyeceğiz. Adamlar böyle organikimsi bir şeyler yapmış. Evet, çikolata da satmak şart. Burası biraz daha ucuzmuş. Pineapple'lar üç dört dolar, elmalar da ucuz. Şeftali bir, yani <laughs> bir dolar. Ve böyle kocaman bir yer. Şimdi donat almaya gideceğiz. Direkt Somali yine başladı. What's this Somali?
No.
Şimdi kızı bize hiçbir şey istemiyor burada. Bayağı güzel kaloriler duruyor.
It's on sale.
Yeah, it's for one portion.
Five dollars. You want it?
Huh?
It's five dollars chocolate cake.
Wow. Buy it aşkım.
But pecan comfort cake.
Peanut butter.
What do you want? This, okay. Cake, cupcake, chocolate cake. Somebody want to hold? Diziyorduk. İlk satışımızı yaptık. Siftah senden bereketi Allah'tan. Abi durdu. Daha hiçbir şey düzenlemedik. Daha garajda bir sürü şey var. Daha dizmeden ilk satışımızı yaptık. <laughs> Geldik, bir saat oldu. Hala şey yapıyoruz. Hala diziyoruz. Birkaç bir şey sattık. Bir tane büyük çadır sattık. Buradaki abiye. Çadır burada. Mekan burası. <laughs> Çok hoş ya. İlk defa garaj satışı yapıyorum. Böyle geçen gelen arabalar duruyor arada sırada. Umarım birisi durur, örnek olur. Orada dörtleri yakıp duruyorlar. Biz de satıyoruz. Bizim patron burada. Pizza molası verdim. Bak adam duruyor orada. Şimdi gelecekler. Bunlar da duracak galiba. Hepsi gelsinler. Hepsinden al- hepsine satalım. Bir pizza molası verdim. Müşteriler gelmeye başladı. Burada gençler var. Bisiklet sürüyorlar. Yağmur yağacak ama yağmasın ya. Lütfen. Mali orada müşterilere satmaya çalışıyor bir şeyler. Somali arabaya attık. Şurada bir yerde oynuyor. Böyle müşterilerimiz doldu. Birden yağmur başladı. Her şeyi içeriye almaya çalışıyoruz. Koşa koşa. Müşteriler de var. Onlar da koşa koşa gittiler. Somali bile yardım ediyor. Thank you Somali. Bu abla hala alışveriş yapıyor. It's okay, it's okay. Biz öteki arabayla gidiyoruz. Müşteriye sattık bir ton eşya. Çok fazla yağmur var. Bakalım. Sabah erkenden kalktık. Saat sekiz buçuk oldu zaten biz hazırlanana kadar. Yumurta ve kahvemi yapacağım ve güne başlayacağız. Hemen garaj satışlarına gideceğiz. Bakalım ne olacak bugün. Good morning Somali. Somali, good morning. Somali didn't wake up already. Bugün sekizde uyandık. Anca çıkmamız ona doğru falan oldu. Saat dokuz elli falan geçiyor. Şimdi acele bir şekilde satış yerine gideceğiz.
Bugün de satışlarımız başlayacak birazdan. Hazırlıklar devam ediyor. Thank you Somali. Somali bile yardım ediyor. Yeni başladık, daha hiçbir şey dizemedik. Ve <laughs> şimşekler çakmaya başladı, şansımıza tüküreyim. Hiçbir şey satamadık bugün. Daha her şeyi de dizemedik. Şunların hepsi şu yirmi dolar, on dolar. Bunların hepsi on dolar. Şunlar beş dolar. Bunlar beş dolar, bir dolar, bir dolar. Hepsi takım halinde beş dolar, beş dolar, beş dolar. Öyle satıyorduk. Birer dolar, bir dolar. Yağmur başladı, size göstereyim. Kitapların hepsi birer dolar. Bir kitap bir dolar. Bunlar bedava. Bedava olan her şeyler tükendi zaten. Bırakınca millet gelip alıyor. Daha şey yapamadım. Yağmur görüyor musunuz bilmiyorum ama inceden bir şey yağıyor. Yeni başladı. Saat bir buçuk, bir kırk beşte e, şimşek çakacak işte, thunderstorm alarmı verdi şey cep telefonu. Şimdi acele edip hani topluyorum. Bakalım. Umarım yağmura takılmadan. Şu an konuşuyorum da. Ya şu çadırı falan böyle Türkiye'ye almak istiyorum. iki üç tane çadırı daha vardı Mari'nin. Onları da sattık. Ben çok isterdim çadırların hepsini almayı. Bahçeme. Şimdi yağmur şiddetlenmeden toplayayım da. Da işte kaynanamın evi var burada. Sağ olsun işte imkan verdi, biz buraya park edelim, satışımızı yapalım diye. Bak şu gördüğünüz yer kampüs. Sonra şurası kampüs. Okula bu kadar uzaktayız. Daha güzel bir video çekmek istiyordum ama yalan olduk. Çok büyük yalan olduk. Bakalım neler satacağız. Satamayacağız. Bugün bitti. Yağmur yavaşladı. Şu an yağmur yağmıyordu cep telefonunu aldığımdan beri. Belki bütün gün cep telefonunu elimde tutmalıyım. Yağmur yağmasın diye. on beş dakika sonra yağmur başlayacak. Yağmur biraz yavaşladı, hatta durdu. Mari'nin arkadaşı da gelince her şey değişti. Gördüğünüz gibi arkada çocuklar oynuyor. Burada bazı eşyalarımız var.
Hey, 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 I need your assistance, please. No, seriously, I need your assistance, dude. Turn that shit off.
Okay. Canım karıcığım bize bir şeyler almaya gitti üç saat önce.
Oh my God, yo, you don't understand. It's dude, stop, stop, stop.
No, dört saat, beş saat.
Literally, I went from one spot to another spot. Granted, I didn't know it closed down one of them.
Okay, iki buçuk saat.
Oh my God, stop. Stop.
iki saat.
Do you,
Okey, okey.
It's gonna keep raining.
Birden deli gibi yağmur başladı. Sır, ailece sırılsıklam olduk. Mari, Somali.
Well, somebody didn't have to be wet. She chose to get wet.
Somali want to be evet.
Yeah. Hey, sweetie.
Sırılsıklam olduk. Hala yağmur yağıyor.
Pick up the cookie color.
Demin çok fazla yağmur vardı. Mahvolduk ya. Bardakların içindeki suları Mari dışarıya atıyor şimdi.
Not a big deal. It's wet. Come on. You ran in the rain. Yeah, dirty. It's garbage. Where's the garbage, puppy?
Her yerdeki suları boşalttık şimdi. Kitaplarımız bile ıslandı ya. Mami, can you turn? Baksana, Mari bile sırılsıklam oldu. Yeah.
What happened?
Mommy wet. Somali, you got wet too. Hepimiz ıslandık. Şimdi eve gideceğiz büyük ihtimal. Bilmiyorum Mari ne düşünüyor da. Şimdi konuşacağım Mari ile.
We're at.
Ee, garaj satışında satamadığımız ürünler. Aslında satamadık çünkü çok yağmur yağdı. Bugün de fazla yağ, bugün de yağmur gözüküyor. İşte burada kalan ürünleri bazılarını Türkiye'ye götüreceğiz. Bazılarını Türkiye burada bırakacağız. Ama olabildiğince Türkiye'ye götürmek istiyoruz. Mari'nin muhteşem kitapları var ya. İşte olabildiğince Türkiye'ye bir şeyler götürmeye çalışacağız. Götüremediğimizi yine burada bırakacağız. Keşke satabilseydik hepsini. Keşke yağmur yağmasaydı. Ama kısmet.